Evet, herkese merhaba. Bugün çekimimizi dışarıda yapıyoruz çünkü yaklaşık 2 hafta önce cihazımıza taktığımız bir korna montajımız vardı. Şöyle kornanın yerini gösterelim. Kornamızı farımızın arkasına yaptık. Çünkü farımız zaten aktif olarak çalışıyor şu anda. Arkasında boşluk vardı. Hem de şu an birbirlerine değmiyorlar da. Şöyle görüldüğü üzere birbirine herhangi bir temasları da yok. Araya bir pul. Vidayı uzun seçtim. Araya da bir pul attıktan sonra birbirlerinden uzaklaştırmış oldum. Şimdi dışarıda çekim yapmamın sebebi ise bir önceki videoda bunların arasına pul koymadığım için birbirlerine çarpıyorlardı ve metal titreşim sesi çıkıyordu kornamızdan. Yani daha doğrusu ben onu düzeltmiştim ancak YouTube'a o videoyu yükleyince insanlar, yani sizler yeni halini göremediniz. Şimdi biz de kornamızın hem dışarıda ne kadar duyulabilir olduğunu hem de nasıl çalıştığını görelim. Cihazımız şu anda 3800 küsür kilometrede. Bakalım kaç kilometredeymiş. Şu an cihazımız, açalım ekranımızı. Cihazımız şu anda 3847 kilometrede. 3850 kilometre olmak üzere. Şarjımız da yaklaşık bir 50 volt. Bir 20 kilometredir dolaşıyoruz. Tabii soğuklarda menzil azalması gayet yaşanabilir bir durum. Instagram üzerinden bana birçok mesaj geliyor. Kışın menzilim azaldı. Kışın scooter'ımı kullanamıyorum. Kışın uzak mevzilere gidemiyorum. Uzak menzillere varamıyorum. Eskiden bunları gidebiliyordum diye birçok mesaj geliyor. Bunun sebebi ilk olarak kesinlikle bütün elektrikli araçlarda olan durumdur. Elektrikli araba, motor, bisiklet ya da scooter, hiçbiri fark etmez. Hepsinde yaşanan bir durumdur bu. Cihazlar, elektrik cihazlar piller taşıdıkları için piller gerekli çalışma optimum sıcaklıklarına erişemedikleri için soğuk havalarda, çünkü sürekli bir hareket halinde böyle rüzgar yiyorlar. Bataryası da içeride olduğu için kenarlardan, bütün açıklıklardan rüzgar yiyor. Rüzgar yedikçe ise cihaz tamamen pillerindeki verdiği voltaj gücü, amper gücü, anlık amper gücü azalıyor ve bu yüzden daha çok şarj harcıyor. Daha çok şarj harcadığı için bu cihazda ortalama yazın 35 kilometre, 40 kilometre menziliniz varsa şu anda 25 kilometre, taş çatlasın 27 kilometre anca gidebiliyorsunuzdur. Mesela şu an ben 20 kilometre yapmışım neredeyse. 50 volt gösteriyor. Ben bu kilometreyi yaptığımda yaklaşık bir 52, 51 volt falan gösterirdi. 2 volt kaybımız var. Bu da tabii çok etkiliyor elektrikli bir cihaz için. Öncelikle 3850 kilometrede bir cihaz nasıl olur sizlere onu göstereyim. Yani soranlar için söylüyorum.
Cihazlar siz nasıl bakarsanız öyle olurlar. Yani şu an bu cihaz dışarıda bir 20 kilometrede kullanıldığı için pis. Genel yapısı zaten 3850 kilometrede. Durumu bu şekilde. Siz ne kadar iyi bakarsanız, ne kadar iyi harcamalar yaparsanız ona o kadar iyi olur. Öncelikle değişen fren disklerim, değişen balatalarım zaten mor bir şekilde ucu hafif gözüküyor. Frenlerimiz zaten değişmişti. Cihazımız da bu şekilde şu anda. Arka fren diskimiz de burada. Gördüğünüz gibi cihaza nasıl bakarsanız cihazınız sizi o kadar üzmez. O kadar sorun çıkarmaz. Bu cihazlar ne kadar iyi bakarsanız öyle olur. Sonuçta elektronik bir cihaz tozu sevmez. Siz arka motorunuzun orası full toz pislik içinde kaldıktan sonra, motor tamamen çamur içinde kaldıktan sonra bu cihaz sağlam kalmaz. Elbet bir süre sonra motorun içine su da alır, toz da alır, bozulur da. Ya da güzel fren kullanmazsanız ondan sonra frenlerim tutmuyor dersiniz. Bu gibi durumların yaşanmaması için cihazınıza iyi bakacaksınız mecburen. Şu an bir de kornamızın sesini duyalım isterseniz. Ekranımızı açtık. Orijinal tuşumuzdan. Kesinlikle orijinal tuşumuzdan çalışıyor. Herhangi bir başka yerden çalışma durumu yok. Orijinal tuşumuzdan. Görüldüğü üzere kornamız bu şekilde. Sesi şu an insanlar da bakıyor hatta. 110 desibel olduğu için şu an duymayan yok. Aktif olarak trafikte kullanıyorum. Yayalar, araçlar şaşırıyor. Artık yol vermeyen araçlardan zorla yol almış oluyorum. Kesinlikle scooter diye durmuyorlardı. Kornamı zaten duydukları yoktu. Artık bu gibi durumlar ortadan kalktığı için herkes duyuyor. Dediğim gibi şu an cihaz bu şekilde. 3850 kilometredeki cihaz ve korna montajıyla tabii ki hayatımız tamamen kolaylaştı. Çünkü artık duyulabiliyoruz, yol alabiliyoruz insanlardan, araçlardan. Kornamızı bir kez daha duyalım. Bu kornamızın kullanımı ile ilgili, kornamızın dışarıda nasıl duyulduğuyla ilgili bir kısa video olsun. Şöyle tuşumuza basıyoruz. Şöyle. Duyulduğu üzere şu an kulaklarımda çınlıyor. Evet, orijinal tuşumuzdan. Evet. Birkaç müşterimize montaj yaptık. Videolarını çekemedim ama birkaç müşterimize montaj yaptık. İsteyen diğer müşterilerimiz adına da montaj yapabiliriz. Orijinal tuşundan ya da başka herhangi skuterlara. Hepsine montaj imkanımız var. Yeter ki insan istesin, her şeyi yapabilir. Hepinize iyi günler diliyorum.